Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle dağın altındaki suyu keşfedeceğiz. Bugünkü keşfimiz o. Böyle arkadaşlar. Geliyor buradan. Buradan akıyor işte. Su. Akıyor. Burada arası otlar var. Bir tane iki tane yan yana ot var. Böyle arkadaşlar yani. Oradan gidiyor. Buradaki böyle su arkadaşlar. Su böyle. Burada böyle bol var. Aşağıdaki balık yerine gidiyor arkadaşlar. Orada arkadaşlar buradaki dağın altından su geliyor oradaki delikten. Çok değişik bir şey. Çok ilginç. Burada da dağ var böyle. Dağın altından su geliyor delikten.
İşte buradan dağdan geliyor.
İşte burada dağdan geliyor arkadaşlar o dediğim su. O kara delikten gelen su. Öyle. Böyle dağ var. Orada delikten geliyor su. Şimdi gidelim buradan.
Bu duraklatma. İşte buradan su dağın altından geliyor.
İşte arkadaşlar bu su dağın altından geliyor. Orada duvar var Osmanlı'dan.